Evet. Pazarspor Sportif Direktörü Hasan Balta'yla birlikteyiz. Evet, 4 maç yaptık. 2 mağlubiyet, 2 beraberlik. Yarın 5. maça çıkıyoruz. Takım hakkında
Evet, sezona iyi başlayamadık.
bilgi ver.
Oynadığımız 4 müsabakada 2 puan alabildik. İçerideki 2 maçımızda berabere kaldık. Dışarıdaki 2 maçımızda mağlup olduk. 2 puan alacak futbol mu oynadık? Hayır. Her 4 müsabakada da mücadelenin hep içinde kaldıysak da son vuruşlarda belki biraz beceriksiz kaldık, belki biraz şanssız olduk. Rakiplerimiz de şanslı oldu ama neticede tabelaya baktığımızda 4 maç 2 puanımız var. Bu hafta bu girdaptan çıkacağız, döneceğiz. Kendi sahamızdaki 3. maçımız olan Karadeniz Ereğlispor maçıyla birlikte galibiyet serimize başlayacağız inşallah. Takımımız büyük bir arzu ve istekle çalışmalarına devam ediyor. Şu anda da maç öncesi son ter antrenmanını yapmaktayız. Takımımızda bir tane cezalı oyuncumuz var. Erhan Şengül. Bir maç kırmızı kart cezası var. Bir dahaki müsabakada bizimle olacak inşallah. Takımımızda bir tane de sakatımız var. İlk hafta sakatlanmıştı Yasin Polat. Yasin'in de tedavi süreci oldukça iyi seyrediyor. O da muhtemelen önümüzdeki hafta, olmaz ise bir sonraki içerideki maçımızda inşallah bizimle birlikte olacak. Hocamız cezalı duruma düştü. Bize göre belki atılmayı gerektirecek eylemde bulundu ama sanki cinayet işlemiş gibi 6 maçlık bir ceza. Gerekli itirazlarımızı yapacağız. Gerekli sunumlarımızı da emsal görüntülerle birlikte yapacağız. Futbol Federasyonu Tahkim Kurulu'ndan da gerekli indirimleri yapacaklarını bekliyoruz. Çünkü evet atılmayı hak etmiş olabilir ama asla ve asla o kadar fazla cezalı duruma düşecek bir eylem içerisinde bulunmadı. Üzerine basa basa söylüyorum. Eylem, yani hareket etmek başka bir şeydir, eylem başka bir şeydir. Onun için bu önemli kritik müsabakada yarın pazar günü oynayacağımız bir müsabakada taraftarlarımızı da coşkulu bir şekilde tribünlere bekliyoruz. Takımımıza destek olalım. Bu takım hepimizin inşallah tüm pazarın desteğiyle Karadeniz Ereğli maçını kazanarak ilk galibiyetini, sezonun ilk galibiyetini alacağız.
Teşekkür ederim. Evet. Pazarspor'un takım kaptanı Emre Akgün'le birlikteyiz. Yarın bir ciddi maça çıkacağız.
Takım hakkında bir bilgi alabilir miyiz?
Bu hafta çok önemli bir maçımız var. Hafta içi çok iyi çalıştık. Maçın ciddiyetinin farkındayız. Eksiklerimiz de var. Bir arkadaşımız cezalı, bir arkadaşımız sakat. Bunlar önemli arkadaşlarımız bizim için. Ama ona rağmen bu hafta iyi geçirdik çalışmalarımız. Ve evimizde ilk 3 puanımı almaya niyetimiz var. Taraftarımız da o gün yanımızda istiyoruz. Taraftarın gazıyla nasipse evimizde ilk 3 puanımızı alacağız. Herkesi maça bekliyorum.
Evet kaptanım, Pazarspor aslında kötü futbol oynamıyor. Sadece gol sıkıntısı var. 4 maçta yaklaşık %100 pozisyonlar kaçırdık. Ne dersiniz yani?
Oyun anlamında çok iyi maçlar çıkardık ama son bölgede bir beceriksizliğimiz var. Bunu da hafta içi çalışmasını çok iyi yaptık ve ona şekilde hazırlandık. Bu hafta kayıpsız inşallah ileride 3. bölgede pozisyonlarla değerlendireceğiz nasipse bu hafta.
İnşallah yarınki maçı galibiyetle tamamlarız diyorsunuz.
İnşallah yarın 3 puanımızı evimizde alacağız ve taraftarımıza hediye edeceğiz. Ve kötü gidişata dur diyeceğiz.
Teşekkürler kaptanım.